Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Horalus. Bugün sizlerle beraber uzun süredir ara vermiş olduğumuz Marvel eşya incelemeleri serimizin yepyeni bir bölümünde daha beraberiz. Bu videoda inceleyeceğimiz eşyalarımız ise Green Goblin zırhı ile Hobgoblin zırhı. Eğer sizin de incelememizi istediğiniz bazı eşyalar varsa bunları bize yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Green Goblin zırhı. Goblin zırhı Norman Osborn tarafından oluşturulmuş deneysel bir zırhtır. Başlangıçta askeri ordu için bir savaş zırhı olarak üretilmiştir. Ancak daha sonra Osborn tarafından zırh Goblin için modifiye edilmiştir. Bu geliştirmelere örnek olarak Green Goblin kostümünü zincirden örülmüş bir zırhı tunikle birleştirmesine ve örnek verebiliriz. Böylece Spider-Man ile olan savaşlarından gelen vuruşlar ya da tekmeler gibi yüksek darbelere karşı daha fazla koruma sağlamıştır. Bu kostümün en önemli iki özelliği eldivenleri ve botları desek yanlış olmaz herhalde. Eldivenler parmak ile dokunduğunda patlayan patlayıcılar içermektedir. Bu da elektrik darbesi veya kör edici bir parlama meydana getirebilir. Kostümün botlarının işlevi ise uçuş sırasında uçabilmesine izin veren püskürtmeleri olmasıdır. Ancak ağırlıklı olarak Goblin bu botları planörünün kontrolü için kullanmıştır. Hobgoblin zırhı. Goblin atölyesini çalan Phil Urich yeni Hobgoblin olmak için atölyeyi kullanmıştır. Başlarda normal bir insan olan Phil daha sonra bir hata sonucu Hobgoblin maskesinin Goblin formülüyle kimyasal reaksiyona girmesinin ardından Phil'in insanüstü güç ve dayanıklılık kazanmasına neden olmuştur. Spider-Man ile yaptığı mücadelelerin birinde ondan kaçmak için zırhını bir çatı katında bırakması gerekmiştir. Daha sonra Norman, Goblin ulusuna katılması için ona bir teklifte bulunmuştur ve kabul etmesi için zırhın farklı bir versiyonunu sunmuştur. Phil teklifi kabul ederek daha gelişmiş bir zırha sahip olmuştur. Sinema evrenindeki Goblin zırhları. 2002 yılında vizyona giren Örümcek Adam filminde Norman Osborn, Green Goblin karakterini kullanırken değiştirilmiş deneysel bir Osborn zırhı kullanıyordu. Zırh askeri kullanım için yaratılmıştı ve etkileyici bir kuvvetli vuruş yapma imkanı sağlıyordu. Aynı zamanda uçuş esnasında sıcaklık ve basınca karşı dayanıklı tasarlanmıştı. Filmde orijinal kask yerine Osborn korkutucu ve canavarımsı bir kask kullanmıştır. Diğer bir zırh ise İnanılmaz Örümcek Adam 2. filminde gördüğümüz Exosuit'tir. Oscorp'un geliştirdiği birçok eserden biridir. Spider-Man ile savaşmak için Harry Osborn bu zırhı çalmıştır ve ayrıca Harry bir ulaşım aracı olarak da Goblin planörünü yanına almayı unutmamıştı. Bu savaşın sonunu tahminen hepiniz biliyorsunuzdur ama eğer izlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyoruz. Gidin izleyin ve aynı zamanda videomuzu da burada bitiriyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace. There's another dare. Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I.